Veri ölçü birimleri. Büyük veriyi doğru anlayabilmek için veri ölçü birimini de doğru kavrayabilmek gerekiyor. Nasıl ki gram ağırlık ölçü birimi olarak kabul ediliyorsa, verinin de temel ölçü birimi bit veya B olarak tanımlanır. Verinin temel ölçü birimi olan bit, en temelde verinin var veya yok, 1 veya 0 olduğu bilgisini iletir. 8 adet bitin bir araya gelmesiyle oluşturulan veri grubu da byte veya B olarak tanımlanır. 1 gramın 1000 katı karşılığı 1 kilogram olarak gösterildiğinde kilo 3 sıfır koymak anlamına geliyorsa 8 bit yani 2 byte'ın yaklaşık 1000 katı da aslında 1024 katı 1 kilobaytla gösteriliyor. Yaklaşık 1 milyon katı da 1 megabayt olarak gösteriliyor. Mobil telefon alırken, internet kullanırken, dijital bir dosya postalarken veri ölçü birimlerini ve katlarını sıkça kullanıyoruz. Ancak büyük veriyle birlikte yeni ölçü birimleri de oluştu ve günlük yaşamımıza da girdi. Büyük verinin hacmini anlayabilmemiz için aşağıdaki ölçü birimlerine bir göz atalım. 1000 megabayt eşittir 1 gigabayt. 1000 gigabayt eşittir 1 terabayt. 1000 terabayt eşittir 1 petabayt. 1000 petabayt eşittir 1 exabayt. 1000 exabayt eşittir 1 zettabayt. Şimdilik kullanılan en uç birim zettabayt'tır. 2015 yılında küresel olarak 7.9 zettabayt olan veri hacminin 2020 yılında 35 zettabayt olacağı öngörülmektedir. 1 zettabaytın 1 trilyon gigabayta eşit olduğu göz önüne alınırsa, büyük verinin büyüklüğü hakkında biraz fikir sahibi olabiliriz. Büyük veri nasıl büyüyor? Büyük veriyi daha iyi anlayabilmemiz için nasıl büyüyüp geliştiğine bir göz atmakta yarar var. Endüstrileşmenin geçiş dönemlerine baktığımızda önceleri üretimde, iletişimde ve ulaşımda makineler kullanılmış, daha sonra da bilgisayar kullanımı hızla artmıştır. Makinelerin bilgisayarlarla kontrol edilip çalıştırılmasıyla birlikte üretimde ana eleman olarak robotlar kullanılmaya başlanmıştır. Bu durum, vasıfsız işçiye olan ihtiyacın azaltılmasını ve son aşamada karmaşık ve özel yetenek gerektiren işlerinde makineler, daha da önemlisi öğrenebilen makineler, bilgisayarlar tarafından yapılabilmesini sağlayacaktır. 2020 itibariyle gezegendeki her insan için her saniye yaklaşık 1.7 megabayt yeni verinin yaratılacağı tahmin ediliyor.
Bu veri sadece WhatsApp, Facebook, Twitter gibi sosyal medya aracılığıyla her saniye birbirimize gönderdiğimiz 10 milyonlarca mesajdan ve e-postadan gelmiyor. Ayrıca her yıl çektiğimiz 1 trilyon dijital fotoğraftan ve gittikçe artan miktarda video verisinden de kaynaklanmıyor. Şu anda her dakika YouTube'a 300 saat yeni video yükleniyor ve Facebook'ta neredeyse 3 milyon video paylaşılıyor. Bunların yanında artık dört bir yanımızı sarmış olan sensörlerden alınan veriler de var. Yeni akıllı telefonlar, nerede olduğumuzu, hareket etme hızımızı, etrafımızdaki havanın nasıl olduğunu, dokunmatik ekrana basmak için ne kadar güç uyguladığımızı, anlık sağlık durumumuzu ölçen ve benzeri daha pek çoğunu söyleyen sensörlere sahipler. 2021 itibariyle dünyada 6 milyardan fazla akıllı telefona sahip olacağız ve bunların hepsi veri toplayan sensörlerle dolu olacak. Ama sadece telefonlarımız akıllı hale gelmiyor. Artık akıllı televizyonlarımız, akıllı saatlerimiz, akıllı sayaçlarımız, akıllı su ısıtıcılarımız, buzdolaplarımız, tenis raketlerimiz ve hatta akıllı ampullerimiz var. Aslında 2021 itibariyle 50 milyardan fazla cihaz internete bağlı olacak. Yani kısaca her şey internete bağlanacak ve dolayısıyla internet, nesnelerin interneti, Internet of Things olacak. Tüm bunlar dünyadaki veri miktarının ve çeşitliliğinin sensör verilerinden metin ve video verilerine kadar hayal edilemeyecek seviyelerde büyüyeceği anlamına geliyor. Veri hacminin artmasındaki en büyük sebep, bilinenin aksine insanlar değildir. Makineler, akıllı okuyucular, uydular, cep telefonları, bilgisayarlar, tablet bilgisayarlar gibi daha sayılabilecek pek çok cihazdan yapısal olmayan veri tipinde veri üretilmektedir. Nesnelerin interneti vasıtasıyla toplanan veriler, büyük verinin önemli bir kısmını oluşturmaktadır. Nesnelerin interneti, insanların doğrudan kullanımı dışında makinelerin ürettiği veriyi ileten araçtır. Nesnelerin interneti, bünyesinde gömülü yazılım teknolojilerinin olduğu ve bu teknolojiyi diğer objelerle iletişim kurmak için kullanan bir fiziksel objeler ağıdır. Örnek olarak, evinizde internete bağladığınız televizyonunuz ya da bir bulut bilişim sistemine bağlanarak gerçek zamanlı veri alabilen bir otomobil verilebilir. Bu konuya daha sonraki bölümlerde değineceğim. Şimdi nesnelerin interneti vasıtasıyla oluşan veriyi birkaç örnekle anlatayım. Bir Boeing 737 motoru uçuş esnasında her 30 dakikada bir toplam 10 terabayt veri üretmektedir. Başka bir ifadeyle İstanbul'dan New York'a uçtuğunuz sürede sadece bu motor 220 terabayt veri üretecektir. Onlarca uçağı yönettiğiniz filonuz ve her saat farklı uçaklarla farklı uçuşlar gerçekleştiren bir firmanız varsa verinin üretim hızını siz düşünün.
eBay gibi alışveriş sitelerinin satışlarının artırılabilmelerinin en önemli koşulu, tüketicilerinin tercihlerini tahmin edebilmeleridir. Bu sayede size alışveriş esnasında ve sonrasında yeni ürünler tavsiye ederler. Bunu gerçekleştirebilmenin bir yolu, dünkü aramalarda en çok listelenen ürünler hangileri olmuştu ve bunlardan hangisi sizin daha çok ilginizi çeker sorusunun cevabını bulmaktan geçmektedir. eBay'in büyük veri konusunda yatırım yapmasına ve büyük veriyi büyümenin odağına koymasına yukarıdaki bu sorular neden olmuştur. Bize basit gelen bu sorunun arkasında 5 milyar sayfa görüntüleme işlemi bulunduğunu ifade etmekte fayda var. eBay'in 2002 yılında kurduğu ve 13 terabayt olan ilişkisel veri tabanı sistemi bugün 14 petabayt boyutlarına ulaşmış, yüz binlerce fiziksel donanım sistemi üzerinde çalışmaya başlamış ve her geçen gün ciddi oranda büyümeye devam etmektedir. Netflix de benzer bir soruyla büyük veriyi kullanmaya başlamıştır. Müşterim hangi filmleri izlemekten hoşlanır? Bu sorunun cevabını bulabilmek için binlerce kişiden oluşan bir ekip hizmet vermektedir. Bu ekipte çalışan elemanlar kişiselleştirme analizi, mesajlaşma analizi, içerik iletme analizi, cihaz analizi gibi pek çok konuda uzmanlar. Netflix bu sorunun cevabını bulabilmek için 2009 yılında Netflix Prize adlı bir yarışma düzenledi. Yarışmanın amacı müşterilerin önceki puanlamalarına dayanarak bir filme kaç puan vereceğini tahmin edecek en iyi algoritmayı oluşturmaktı. Kazanan gruba 1 milyon dolar ödül verildi. Algoritmalar sürekli yenilenip eklemeler yapılsa da orada kullanılan prensipler hala tavsiye motorunun temel öğelerini meydana getiriyor. Dinlediğiniz bu bölüm, Endüstri 4.0'dan Toplum 5.0'a Dijital Dönüşüm adlı kitaptan alınmıştır. Daha fazla bilgi için bu kitabı internet üzerinden satın alabilirsiniz. Kitabın tüm telif hakları ve gelirleri yazarı Hayri Cem tarafından Darüşşafaka Cemiyeti'ne bağışlanmıştır.